Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Aternos'a mod klasörünüzü nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bunun için siteye girip dünyalara tıklayın. Buraya Minecraft'ta önceden oluşturduğunuz bir dünyayı yüklemeniz gerekiyor. Dünyayı oluşturup yükle klasör butonuyla buraya yükleyin. Minecraft, C diski, kullanıcılar, kullanıcı adınız, AppData, Roaming, Minecraft'ı bulun. Burada Saves klasörü var. İşte dünyalarımız burada. İstediğiniz dünyayı seçip yükleye tıklayın. Yükleye tıklayıp bekleyin. Dünya yüklendikten sonra dosyalara tıklayın. Burada yükle klasöre tıklayıp mod klasörünüzü seçin. Ben de Minecraft modlar klasöründe. İşte şimdi yükleye tıklayın. Bende dosya yok ama sizde modlar varsa yüklenecek. Tamam. Sonra dünyayı başlatabilirsiniz. Sizinle birlikte herkese güle güle.